Ben bir dikiş makinesiyim. Siyaha çalan gövdemde altın desenlerim hala parlıyor ama zaman en çok sesimde birikti. Bu masanın üstünde yıllardır dururum. Ahşap çatlaklarını ezbere bilirim. Yanımdaki gaz lambası her akşam aynı yerden ışık döker, titrek, sabırlı. Tıpkı bu evde yaşayanların kalbi gibi. Camın önündeki perde. Çiçekleri solmuş ama hatıraları taze. Rüzgar esti mi hafifçe dalgalanır, bana dışarıyı gösterir. Mahalle arası bir sokak. Taşlar eskimiş, evler yorgun ama çocuklar hala gülüyor. Topun yere her vuruşunda içimde bir şey yankılanır. Çünkü bir zamanlar bu evde çocuk sesleriyle doluydu. Ben çok el gördüm. Nasır tutmuş parmaklar, aceleyle çevrilen kolum. Bazen gece yarısı, herkes uyurken sessizce çalıştırıldım. Bir düğün için elbise diktim. Bir cenaze için siyah kumaş. Bir çocuğun sökülen cebini, bir annenin yırtılan eteğini. Her dikişte bir hayat geçip gitti üstümden. Kimse bana bakmadı ama ben hepsini hatırladım. Şimdi daha sessizim. Kumaşlar daha az seriliyor önüme. Ama gaz lambasının ışığında hala bekliyorum. Belki yine bir gün biri kolumu çevirir diye. Belki bu evde yeniden bir şeyler başlar diye. Dışarıda çocuklar top oynuyor. İçeride ben geçmişi dikiyorum. Ben bir dikiş makinesiyim ve hala eskileri onarmaya çalışıyorum.